Peki. Merhaba arkadaşlar, Şizofren Gamer'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Tolga.
Ben Tuna.
Ya ben de ben.
<laughs> Adam diyor bende var daha.
Arkadan geliyor yeter.
Ben bilmiyordum ama öyle. Ah, giriş mi yapıyoruz lan? Neyse, Şizofrenik Hasar'ın yeni bölümünde bu hafta neyi kıracağız Mert, göster şöyle.
Bunu vuracağız.
SAMSUNG böyle sikim sonik bir kaydırma telefonu. Neydi lan bunun modeli?
Bakayım.
Bilmiyorum ki.
Arkasına yazar.
Bok gibi taraf.
G T G T.
G T. Hatırlamıyoruz. Neyse öyle bir şey işte. Bu bölümümüzde bunun ırzına geçeceğiz. Tuna arkadaşımız e, kanalı da var onun. Neyse siktir edelim onu.
Neyi var?
Kanalı yok mu oğlum? O senin, o senin Atakan'ın mıydı?
Evet.
Atakan. Neyse ona da abone olun siz.
Alttan linkini verirsin.
Alttan linki var. E, Mert'i zaten tanıyanlar tanır. İlk bölümde e, onu da o videoyu da kaldırdık o videoyu. O düşme videosu var. Onu da en azından ona eklerim ben. E, şimdi kırmaya geçelim. Lan nereye gidiyorsunuz oğlum? Gelsenize. Come on. Bitch.
Yan yapacağım.
Get out bitch. Çılgın bitch telefonu coşturuyor.
SAMSUNG. Şimdi bakalım nasıl futbol oynanıyor. Mert sen başla.
<laughs>
Ya, ya seni sikerim.
Telefon.
Ya.
Oğlum ben ne yaptım?
Ya seni sikerim.
Anam arıyordur.
Anan niye arıyor alt katta?
Alo.
Hadi yapalım. Ne yapıyorsun?
Bitch telefon sektiriyor vol iki. Çekim iki. Başla. Sürtük. <laughs>
Adam tek sektirdi ya.
Mal beraber havada oynamıyoruz mu?
Havada mı oynuyorsunuz?
Havada mı oynuyor?
Benim niye haberim oluyor şimdi? <laughs>
Başla.
Amuklovlar az yakında oynayın.
Bir düzgün oyna ya.
Kanka bu telefon çok fantastik ya.
Oğlum.
Oo.
Vay vay vay. <laughs>
Telefonu parçaladı aşağıda lan. Onu nasıl alacağız orada?
Nerede lan telefon?
Alamıyorum.
Orada yeşillik <laughs> arasında.
Alamayız ki onu. Amına koyayım senin ben ya.
Ben bir parçası orada kanka. Siyah.
Evet arkadaşlar, bu salaklar yüzünden, hatta Mert yüzünden düşen telefonu geri alamadık. Ve sonucunda da yeni bir incelemeye katıldık. Odun ve biz.
I love you odun.
Seni seviyoruz. Şimdi arkadaşlar odun incelemesine hepimiz geçiyoruz.
I love you odun.
Seni seviyoruz. Şimdi arkadaşlar odun incelemesine hepimiz geçiyoruz. Odunumuz bu. Gerekli işlevleri. Biri size sataşırsa herhangi bir şekilde kafasını indirebilirsiniz. Çok güzel bir ebatları var. Boyu çok güzel. Yakmalık. Tam çok güzel yani. Bunu olmadı e, ta, toka, takas olarak kullanabilirsiniz. Ucu sivri biraz. Bunu her türlü işlevinizde kullanabilirsiniz. Bunu artık açıklamak zorunda değiliz. Şimdi isterseniz nerede durduğuna bakıyoruz. Ee, tabii ki de balyozumuz, klasik balyoz. Mert'in balyozlu fotoğrafından hatırladığınız üzere o balyozun üzerinde duruyor. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı arkadaşlar? Balyoz. Odun.
Aha!
<laughs>
Al işte.
Salak.
O yüzden atmadım ya.
<laughs>
Ben o yüzden.
Evet, oduna bakıyoruz. Aman Allah'ım, odun sapasağlam.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
<laughs> Çizik dahi yok. <laughs> Tükürük düştü amına koyayım. <laughs>
Dur.
Kafa at oduna.
Aa, onu Mert yaptı.
Sivri yerine vur.
Yo ama One person yapıyorum amına koyayım.
Sivri yerine otur adamın.
Bile atmam amına.
Çılgın Mert odunu coşturuyor. Odun vol bir. <laughs>
Allahu Ekber, Allah
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Geri gitti amına koyayım.
Odun nerede? Bir dakika. Odun yok. Oha! Oha!
Oğlum.
Oğlum.
Ay örümcek ağı
Al elinden.
Kömür mü
var.
Mal alırsın.
buldunuz lan? Oo.
Evet, bu odun
Bir de böyle bakıyor. Oo oo.
Uğurlu. Oğlum götüne giriyor diyor.
bu odun ve bu balyoz çok kısa bir zaman önce Mert'e çok güzel bir suikast düzenledi.
Oğlum.
Keşke tamamlanmış olsaydı o suikasta. Kanları göreydik ya.
Oo.
Oğlum yüzün gözükmüyor lan.
Aa, tepesi kırılmış.
Yemin et.
Aa.
Aa adamım ya.
Ya öf.
Göremiyorum lan ben şu an kamera dışındayım. Vay amına koyayım.
Ya olmadı ki bu ya.
<laughs> Hala telefona bakıyor.
Olmadı ki bu ya.
O telefon geri gelmeyecek amına koyayım.
Bu olma olmadı ki. Vuramadım.
Ha benimki ilk de ben, ben böyle olmuştum kanka. Böyle vurdum böyle gitti yanından. Sonra döndüm yine vurdum.
Oğlum yok lan bu ne?
Ver şimdi ver getir. Mert Başkan bulsun.
Tele Aman telefondan uzak tut da.
Koy.
<laughs> Mert, Mert oğlum yamuk biraz.
Niye benim yeri öyle koyuyor?
Oğlum nereye koyayım Allah aşkına? Ha?
Ya öyle.
Oğlum bak camı falan kırma Mert.
Adamlar orada yemek yiyor şimdi bir vuracağım adama <laughs> koyacak.
Nerede yemek yiyorlar? Bana bunu bir açıkla.
Orada. Bak bak.
Afiyet olsun.
Oğlum aşağıda lan aşağıda salak.
Afiyet.
Bahçe bahçeli.
Aman ben şu tarafa geçeyim. <laughs> Ben şu tarafa geçeyim de telefon gibi. <laughs>
Ya vurayım mı beyler?
Vur.
Çok mu istiyorsunuz?
Hayır.
Evet.
Hoşuna gidiyor. Bir dakika.
Önümde demir var.
<laughs>
Al.
Düşüyordum lan.
Hala sağlam. Hala sağlam.
Odun sopa sağlam aman Allah'ım.
Hala ilk günkü gibi. Evet biz bu odunu seviyoruz.
Öp.
Evet.
Aşığız.
Ha?
Öp. Evet çok güzel. Müthiş.
Sik şimdi.
Aa bacağıma vurdun odunu.
Yok artık.
Bu haftalık ee, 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 bitti. <laughs> Şizofrenik Hasar'ın bu bölümünde yine sonuna geldik. Bu bölümde yine Mert bir salaklık yaptı.
Telefonu aşağı düşür.
Ve odunla devam ettik.
Buraya bir müzik koy kanka. Acıları <laughs> yapacağız.
Ortada tek kal. Tamam süperdi.
Oo.
Memory is full diyor adamım. Neyse. Memory is full dedi. Siktir et, devam ediyorsun. Ee, <laughs> oğlum o bakışını böyle. Paşa. Neyse. Bu haftalık Şizofrenik Hasar'ın yeni bölümünün sonuna geldik. Eski bölümün sonuna da gelemezdik. Yani yeni bölümün sonuna geleceğiz. Neyse. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kapat kapat artık kapat.